Adamları indirdim. F- Furkan bir sonraki maçta. Ondan sonra dronlar ama çok fazla drone gelmişti ya. İnanılmazdı yani. üç dört tane drone vardı.
Ya zaten oyunu aslında zor kılan şey insanlarla savaşmak değil, daha çok şey yani. İnsanlarla dışarıda çatıştığında bir de yanına dronların gelmesi. Seni if direkt ifşasın yani.
Lan biz temizlemiştik orayı.
Hele bir de drone sana döndüyse.
Şeyi de bombardımancıyı da yok ettik. Ondan sonra adamlarla çatıştık. Dur bir dakika. Ee,
Hey, what's up man? Naka, whoa, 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 whoa.
kim davet atıyor?
Şeyde herhalde ya.
Dude, I didn't shoot you
Diyorum.
Egemen'de.
man. What the fuck is wrong with you? Go to hell man.
Adam şiir, şiir gibi İngilizce konuşuyor.
Fuck yourself. Adam bir şey kırıyordu. Ne haber dedim, beni vurdu.
Hangi map?
Çok enteresan.
Spaceport gece devam mı?
Ben ilk şey yapıyorum. Ücretsiz giriyorum. Sonra da bakarız.
<coughs> O zaman ben de bir ücretsiz gireyim. O zaman gece açayım. Bakalım ne var ne yok. Ücretsiz giremiyorum çünkü yerim yok. Harika. Yeter artık ya.
Abi o çok kötü bir şey ya. Ben de bu arada kaç tane biliyor musunuz? dört, sekiz tane Wolfpack var bende bu arada. Yani çok, beraber girecek olursak çok efendim?
Ben sattım hepsini. Ben hepsini sattım Wolfpack'lerin ya. Kullanmadım diye.
Abi düşürelim işte, ben diyorum ya. Ar- büyük yaratıklara falan düşürürüz yani.
Beyler hepinizin oğlum ş- YouTube'dan bize kısmet çıktı gençler.
Ne oldu?
Ne gibi?
Ee, hepimizin kıllı şeyini nasip çıktı. Hepimize ama bir tek bana değil.
Hayır, hala anlaşılır bir şey söylemedin.
Ne oluyor ya?
Kıllı dedim ve sustun.
Kıçımıza e, talip var.
Kulağa hiç iyi gelmiyor. <chuckles>
Öyle söyleyeyim. Hepimizin kıllı kıçına talip var.
Bize talip var.
Evet evet. Da- Darko diye birisi geldi.
Allah Allah.
YouTube'dan öyle yazdı.
Şimdi durumla anlaşabilirsek seve seve.
Sıkıntı büyük.
Darko biz biz razıyız. Sen de okeysen neden olmasın?
Ama parası da önemli şimdi hani. Geldim aldım yok yani.
Yok yok, ben bu zamana kadar zaten beklemişim. Kimse almamış. Be- bedava veririm ben, sıkıntı yok.
Ben parasıyla abi. Her şeyin bir fiyatı var, benim de bir fiyatım var.
Sen gençsin, sen evet isteyebilirsin. Egemen sen ne durumdasın?
Valla parasına bağlı ya şimdi. Arka, arkadan.
Sen de parasına göre diyorsun değil mi?
Oo, bunların hepsi bunların hepsi orospu olmuş amına.
Bence de parasına göre bu arada.
Yok oğlum, ben rızamla öyle zevk için. Keyfi.
Ben ben parasıyla abi ya.
<laughs> Tam tersi olmuyor mu ya?
<laughs> Niye seninkisi daha kötü değil mi?
Aa, hayır, paralı asker direkt fişli oluyor oğlum.
Evet.
Biz, bizim yok ben
Tam da bizde bir ticaret var ama yani.
Ama sen zevkine yapıyorsun abi. Ben para için yani.
Aynen. Ya ben karşılığında bir şey alıyorum mesela, anladın mı? Beni
Yani paranın açamayacağı bir
e ben
tatmin edecek bir
kapı.
ben kar, ben duygu ben duygusal düşünüyorum.
şey alıyorum. Aynen öyle.
Ben sizi gibi o değilim yani.
<chuckles>
Seni çok üzerler ha. Seni çok kullanıp bırakırlar sağda solda.
Olsun,
Haberin
Gerçekten hazır
ra-
olsun.
değilim.
razıyım ben. Siyahi abilere selam. Baltimore siyahilerine selam olsun.
Ellere selam. Sen buraya bir gel abi ya ziyarete.
Altı var siyahilerine selam diyor ya. Allah'ım yarabbim.
Gel abi bir ara.
<laughs>
Ama evet öyle bir teklif varsa parasıyla beraber düşünebiliriz yani.
Baktım öyle siyahi abiler üstüme koşuyor Baltimore'da. Diyeceğim ki hiç zahmet etmeyin, ben soyunuyorum. İki dakika işinizi halledin. Ondan sonra <laughs> zorlama yok. Zorlama yok.
Anma hizmeti değil mi?
Tabii tabii. Ya Darko geldin içimize orospuluğu bıraktın gittin, başka da bir şey yazmıyorsun. Biz burada senin ceremeni çekiyoruz ya.
Ha, canlı yayında mıydık bir de ya? Rezil olduk.
Ya şimdi girdi, şimdi girdi yayına. Niye yayında ol- olmadığını bilsem farklı bir şey mi diyecektin sanki?
Zaten chatten yazılan konuya rezil mi oldun?
Rezil olduk ya.
Aa, adam sosyete çıktı ya lan.
Paramız, fiyatımız belli oldu. <chuckles>
Ya ben neyi, neyi biliyor musun? Şimdi Kick'tir, Twitch'tir bu gibi sitelerde yayın yaparken buraya gelen insanların az çok hani kafasını biliyorsun ama YouTube herkeste var ya. Yani sen bir bürokrata da bunları daha demin söylemiş olabilirsin. Multimilyonere de söylemiş olabilirsin. Çulsuz bir köpeğe de bunları söylemiş olabilirsin. Çok skalası geniş. Çünkü herkeste YouTube var artık.
Evet abi ben sizdeyim. Nereye gidiyoruz?
La freeze abi, neresi olursa. En, en lootlu yere gidelim mi hadi madem freeze.
Olur abi, sıkıntı yok.
Var mı bir şey acaba? Yani en lootlu diyorum da yani en yüksek yer diye yani.
Ben
Bildiğimden değil.
Yine de önümüzü boş geçmeyelim ya.
Burada
iyi, ben de şöyle üst katlara bakayım bari.
Oralarda bir şey yok ya.
Harbiden yok lan.
üst katta var.
Daha demin başladığımız yer burası.
Sıkıntı aynen. Önce maalesef burada başladık ama iyi başlamışız. Direkt bina değiştirelim ya, burası çöp.
Aynen buralar bayağı çok.
Mor item çıktı lan.
Zaten kaybedeceğiz. Çok da ümitlenme. Bak oğlum gece haritası normal mor item çıkması bu arada.
Kim?
Ha ben gamayı açayım ya.
Ne daha, daha demin de oynadık biz.
Of be, şu gamayı açınca oyun harbiden düzeliyor.
Aha bu volkanik taş. Volkanik taş. Volkanik taşlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama tamam.
Abi hiçbir işe yaramıyor hiç. Sıfır.
Bende onlardan dört beş tane var ya.
Sadece taş. Of, kontrastı ve gamayı arttırdım. Oyun şimdi güzel oldu ya. Gececilere tavsiye. Burası spawn noktası değil mi ya? Biri gelir mi? Bekleyelim mi?
Yani on dakika bekleyelim dersen bekleyelim. on sekizinci dakikada gelirlerse gelirler.
Yok yok. Spawn, spawn noktası kesenler var ama.
İyi de spam adamı ne yapacaksın ki, adam free girdiyse.
Free girdiyse sıkıntı ama loot'ta giriyorlar ya.
Ya dolu gelirse.
Oo El Toro. Hadi bakayım hayırlı işler. Bana pompalı mermisi bulun arkadaşlar.
O Power Rod buldum. Mor ürün. Mor ürün. Ürün.
Powerlord ne lan?
Geçen gün şey gördüm Instagram'da. Şey yapıyorlar. Ta- Shotgun oynarken bandaj alıp tekrar shotgun yapıyorlar falan. Tak tak vuruyorlar. Bugün fight'tayken deneyeyim dedim. Elime bandaj aldım. Bir daha silah gelmedi elime. Göt gibi kaldım, silahsız öldüm. Taktiğini bilen var mı yani aranızda?
Ben öyle bir şey yaşamadım.
Ya biliyor musun çift atış yapmayı öyle shotgun'la?
Yok.
Oraya mı girelim?
Ama görev, bir tane daha görev bitirdim.
Yo, işaretledim.
Gir gir içerisi, içerisi doldur gir.
Az önce burada mı çatıştık biz?
Dur lan, Zula sesi duydum.
Yok, burası değil burası.
Zula sesi duydum dur.
Hey, what's up, brother? Oh, you doing the quest?
Burası derken birisini gördüm sandım yine.
Okay, I, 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 I just did it, brother. Yo, man, be safe out there.
Aha. Kapı sesi geldi.
Adam mı? Aşağıdan şey attı.
Benden geldi benden.
Açıyorum orayı. Hmm, buranın loot'u iyi ama yalnız olmayacağız.
Taretler var.
Hey, brother, can I join you?
Allah seni ne yapmasın. Korktum ha.
Can I join you?
Vallahi korktum ha.
I'm, I, I just did my quest, man.
O niye öyle bir anda geldin?
Ne o?
What's up, man?
Aynen bitsin kalkayım. <laughs> Tam oyun bitsin geliyorum. Öl artık mı? Allah Allah. Böyle iş mi olur? Ben vurmadım ki.
Kapı açık buradaki dışarıda. Gerçi kapı açıkmış orası zaten.
Bir tane daha geliyordu ha. Gelen mi var?
Ben de öyle zannettim de
Bir ses
Kay, bir
robot mu?
duyuyorum ya. Ne o?
kayma sesi duydum ama.
Şimdi ben kaydım.
Şöyle bir ses miydi?
Dışarıda Leaper var.
Evet.
Dışarısı okey gibi. Niye hiç loot yeri yok ya?
Evet hani burayı iyiydi abi. Öyle diyorduk.
Hı, parçalayacak duvar buldum.
Oha. Reaper tam burada.
Hı.
Hafif cephane isteyen varsa burada var.
Orada sniper var ya, o sniper diyorum ya. Şey var, robot. Haberiniz olsun. Shotgun mermisi kim istemişti shotgun?
Kim o? Adam mı?
Drone drone.
Demediğine göre evet. Leaper gelecek Leaper.
Adam adam ayıp oluyor kral.
Bir shotgun istemişti.
Zıplıyor zıplıyor. Yaratık zıplayacak.
Bana şapka, shotgun mermisi istedim ben.
Tamam gel.
Geliyorum.
Zıplamadı.
Ben geldim senin yanına. Bıraktım arkana.
Ağır mermi bıraktım ben de buraya.
Aa, alırım.
Buranın da bir üst katı var değil mi?
Var. Çıkacağız mı?
Bakalım ya. Boş duran Allah sevmezmiş.
İyi fare geçiyor ya. Nereden çıktın?
Buradan.
Geldiğimiz yolda.
Örümcek. Benim ben var ya.
Çatışmalar başladı. Abi kavgalar başladı ileride.
Evet.
Leader fişekleri falan yanıyor. İkincisi öldü.
Soğutucu falan lazım değil değil mi artık kimseye?
Tünellere verilen hasar.
Oha. Kurt sürüsü taslağı buldum lan.
Oha. Bende yok.
Ölmez sağ kalırsak gayet güzel.
Temiz.
Çıkış yakınımızda var mı? Var istiyorsanız. Burası var.
Yani para yok.
Yok ya.
Çıkmadık yani bende para aman aman.
Oğlum kend-, kendimizi nasıl önemli değil, manyak mısın oğlum?
Öyle çok da önemli değil yani kurt sürüsü.
Bunu duymamış olayım bak. Saygısızlık.
Bir, bir daha buluruz be, ne olacak ki?
Zor. Çok zor.
Olsun, zoru da severiz biz.
Zor.
Mor itemlerin taslağını bulmak zor kardeş.
Bandaj isteyen var mı? Basıp verebilirim istiyorsanız.
Bandaj ben free'yim ya.
Benlik şu an bir şey yok. Aha bir tane daha buldum lan.
Onda şey ver.
Allah bir tane fazlaysa alabilirim.
Aynen bir tane daha buldum.
<clears throat>
Neredesiniz lo?
Buradayım ben karşıda.
Şey ver.
Aa, çok uzakta abi.
Ee, Egemen'e ver.
Düş- düşmana vereceğim bunu ben.
Gelirim şimdi sana.
Hadi gidelim o zaman.
Gelirim ben sana birazdan.
Bir tane daha bulurum ya. Ah be. Yok daha yemez.
<clears throat> Belli olmaz.
Egemen'e bak ya, hemen bireysel diyor ki ben diyor bir şey toplayamadım ki diyor ya diyor. Ne diyor gideceğiz diyor.
Ne?
Buralardan mermi geliyor.
Asıl mesele sağ salim çıkmak.
Hadi abi. Ben çıkışa doğru iniyorum.
Daha bitmedi ki. Burada bir sürü kıracak yer var. Bir saniye.
Gel abi gel gel gel. Gel oyalanma.
Hı.
on sekizinci dakikanın adamlarıyla karşılaşacağız daha şimdi.
Bana
Nereden indiniz? E, atladınız mı?
ben direkt atladım yanlışlıkla ya.
Abi arkandayım.
Ben şu şeyi vereyim şuraya atayım.
Reaper burada ya.
Soner abi uyarsak böyle olur abi işte.
Aslında buraya içeri gelse var ya biz bunu öldürürüz ha.
Orada değil ki zaten.
Ama sonra adamlar bize gelir.
Tamam, buradan aşağı iniyorum. Gel takip et beni.
Az önce oynarken adam atladı bizim önümüze.
Çok iyiydi ya o.
Üst kattan valla. Ya sen ateş etmeye başladın. Bakıyorum kim kimi ateş ediyor.
Onun çantasında smoke vardı herhalde. Direkt smoke patladı.
Şey o Combat var ya. Combat iki.
Ama vuracağım şimdi Rocketeer gibi ya.
O bayağı iyi. O Rocketeer'ların nerflenmesi.
Sniper var bak, sniper'a dikkat. Sniper az önce buraya bakıyordu.
Kimin sesiydi o?
Benim. benim.
Sniper şeyi gördü.
Yaparım.
Fuat'ı gördü.
Bir hit sesi gibi bir şey geldi de az önce.
Beni duyuyor musunuz?
Şu an duyuyoruz.
Oyun çökmüş olabilir. Haberiniz olsun.
Allah ama niye?
Online services currently unavailable diyor.
Oğlum hala bana bakıyor lan o.
Mümkün. Harbi sana bakarken, aa şimdi bana dönmese derken şu ağzıma ha. Çok mu göz önündeyim sanki?
O zaman hunt girmiyor muyuz?
O sıkma sesi neydi? Bir şey sıktı buraya. Şunun içinde fight döndü.
Evet. Nito.
İyi. Hiç yoktan iyi bir loot.
Bak bu kıyamı da, bu kıyamı da unutmayın ya.
Ya abi işte kusurumuzla niye? Bedava girdik. Kurt sürüsüyle çıktık abi.
Oğlum ben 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 bende bir şey yoktu ki, ben sizin için çıktım.
Şimdi kurt sürüsü craftlamayla.
Ya kurt sürüsü sana çıksaydı
İki blueprint işte, o kadar, başka bir şey yok.
Ben okudum onu ya. Blueprint.
sen nasıl bir kralsın ya. üç, dört, beş, altı, yedi. İyi. dokuz K da buradan geldi. Tamam ya. Ben çıkıyorum.
Nereye ya?
Gideyim abi yeter ya. Saat beş oldu.
Abi network timeout diyor. Bu ne böyle?
Siz Amerikalılar takılın. Amerikalı Amerikalı.
Furkan geliyor mu?
Bekleyin.
üç Amerikalı.
Geleyim size de açılmıyor oyun şu anda.
See you later.
Network timeout deyip duruyor.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz, eline sağlık.
Sizin de, sizin de.
Bir daha deniyorum abi.
Şu an lobideyiz, bize sıkıntı yok.
yetmiş beş oldum. Şimdi bu son seviye değil mi? yetmiş beşten daha fazlası yok.
Evet. Yok.
Kalkan doldurucu. Seni beklerken oyalanıyorum Furkan.
Oyalan oyalan.
Lootlu mu gireceğiz bu el? Aslında ben de yoruldum ya.
Ha, El Toro iki var. Şey var. Çıngırak üç var. Eklenti meklenti koymuyorum içine.
Ben de zımbayla gireyim o zaman direkt. <clears throat> Loot bir.
Ulan Fuat niye lobiden çıkmadın ya?
Alt F dört çekince gitmiyor mu? Çıkılmıyor mu lobiden?
Yok.
Hadi ya.
Neyse ben
Yok, sokmuyor beni.
Ama atabiliyorum lobiden herhalde, bakayım. Attım.
Bir şu şu soruna bakma şansınız var mı? Retrieving data from backend services timed out diyor.
İngilizcesi olan sensin. Ben de gruptan ayrılamıyorum. Evet, bir, bir sıkıntı var şu anda.
Art var var ya.
Hı, ben de attım, olmuyor.
Serverlarda bir sıkıntı var.
Yok, Ark, Ark çökmüş.
Evet dedim ya.
Ark Raiders down yazalım.
O zaman paydos mu ediyoruz?
Galiba aynen <clears throat> çökmüş gibi duruyor şu an.
Tamam hadi paydos.
Reddit'e bakıyorum. Yok şeymiş. Evet, böyle şeyler yaşayan insanlar.